Kanka başlıyorum.
En, en çok başlamışım.
Başladım başladım. Anvil güzel şu an.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben büyük ihtimal telefondan devam edeceğim izlemeye.
Tamam tamam kanka. Tamam.
Ee, dışarı çıkıyorum şimdi.
Tamam tamamdır.
Tamam.
Şey, G B ihtiyacımız olursa ne yapacağız?
Hallederiz. Sen alo de bana yeterli.
Tamam. Tamamdır. Hadi sağ ol kardeşim.
Haydi görüşürüz. Hadi bay bay.
Aa chat. Bu yedi olunca ne oluyordu? Biliyorsunuz ki dokuz item geliyor demek oluyor. Evet hadi bakalım. Bunlar bizim totemlerimiz oğlum, yapacak bir şey yok. Şimdi Anvil'in hareket yapmayacağı oldu bak. Oğlum hadi ya. Ya chat yok mu iki üç kişi şu Anvil sarat, sarartması yapalım ya. Vallahi bak hiç şey yapmayın. Bu bedava yıkmanın anlamı yok bu şeyi. Vallahi varsa iki üç kişi olur ya. Kıyak da yaparım bak item bastıktan sonra. Gelenlere. Bedavayı her türlü piç edeceğiz ya. S ikideyiz chat.
Amına koyayım, başladık. Olaya bak.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Hoppa. Bunu hissederek isteyerek aldık ha. Eyvallah Davutçum. Güzel oldu. Toparlanalım, devam. Kanka hoş geldin.
Alo, hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Ay, iyidir, sen ne yapıyorsun?
İyi, aynı vallahi. Ben de yayın açacaktım dedim kim var kim yok. Upgrade var. İzleyeyim sonra açacağım.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Merak ettim. Ne olacak merak ettim.
Vallahi ben de çok merak ediyorum hacı. Ne diyorsun? Yorumun ne? İyi iyi de git.
Bilmiyorum da bir tane alırsın ya kesin öyle hissediyorum.
Bir tane daha alırsam güzel olacak zaten. Şu...
Solu kapat ya bence.
Kapayım mı?
Kapa bence heyecanı kalmıyor.
Ya zaten şeyden gözüküyor ya, Anvil'den. O yüzden şey yaptım.
He, keşke uzaklaşıp bassaydın.
Ben de, ben de Anvil başı basıyorum hacı ya, ne bileyim. Şu bak, şu item çok güzel olur Muro. X P Paraptor bu. Sen buna bir sayı söyle, bunu atalım ya.
Lan şart gibi olmasın. dokuz, dokuz söyleyelim. <laughs>
<laughs> Öyle mi diyorsun? Ama bu da gelse ben bugün
Bir kutu sen söyle, bir kutu ben söyleyeyim. Bu arada selamünaleyküm chat. Bir kutu sen söyle, bir kutu ben söyleyeyim.
beş dedim ben. Busu attım, Trina'yı sana bıraktım. Chat bu arada Muro bize şu an konuk oldu sağ olsun.
beş bus mu?
beş bus attım ha kanka.
Ben de üç trina diyorum.
üç Trina.
Geçenki gibi şart dokuza geçirdik ya, aynı yer.
Aynı mıydı?
Evet.
Bu olursa mesela müthiş olur ya. Tam dokuza denenecek item çünkü. Tamam, Will'de hareket yok yine. Ver bize sekiz hadi bakalım. Alamadık be.
Vermedi mi?
Vermedi.
Olmadı.
Oh, vallahi full inventory yakarsam üzülürüm. <laughs>
dokuzlara mı gidiyorsun? A H B.
H B var şimdi.
Sana bir totem söyleyeyim mi?
Söyle kanka.
Uzaklaş, bu orospu çocuğu vermiyor böyle ya.
Öyle mi diyorsun?
Ne bileyim, sen normalde böyle mi? Daha, daha mı iyi geçiriyorsun?
Ya ben anvil başında basıyorum genelde ama öbür türlü de bastıklarımız oldu. dokuzlar genelde hep uzakta basıldı.
Chat'e sor, biraz bekleyelim bence. Hızlı davranmayalım, bir şey kalmayacak yoksa.
<laughs> Tamam. Aynen aynen. Hızlı gidiyoruz.
Chat, sizce uzaklaşalım mı?
Chat ne diyorsunuz? Uzaklaşalım mı, burada mı basalım? Uzak diyorlar ya.
Burada diyen de var, uzak diyen de var.
Burada diyenler var. Ama uzak genelde fazla çıkıyor gibi.
Ne, içinden ne geliyorsa onu yap ya.
Ne bileyim. Anvil başında ışıklar psikolojini bozar, uzaklaş diyor. Uzaklaşalım hadi hacı ya. Ne diyorsun?
Bilmiyorum ki.
Şu E B'yi de burada deneyeyim. Chat dokuzlara geçince bakarız artık ya. Şunu da burada bir deneyelim bakalım. Hakkını verelim şunu.
Dene lan, vardır bir hayır, belki sekiz olur.
Aynen. sekiz olsa yine güzel item. Erken olmuş olur bir de. Anvil'de de hareket olmayınca bu sefer.
Ah yandı be. Hacı uzaklaşalım.
<clears throat> Geçmedi değil mi E B?
<laughs> Yok geçmedi ya.
Neyse önemli olan alt, alt taraf değil mi ya?
Tabi tabi. Ya bir Raptor dokuz alsam iş bitecek ya.
V B dokuz değil mi o sekiz?
sekiz. Şey acı ayaklık e, yedi. Bu da sekiz olsa güzel. C'de sekiz var. Bunu rastgele yanlışlıkla bastık. <laughs> Şey Strinus falan. Sonra da üç Raptor on.
Belli olmaz, belki dokuz olur.
Belki.
İnşallah C'de geçer ya.
İnşallah ya. Müthiş olur. Oraya kadar geldik mi?
C'de geçse durursun, sonları ben sevmiyorum ya.
Yok yok gerek yok zaten ya. Nereye doğru gitsek? Şöyle gidelim bakalım. Bir hissedeyim bakayım. Bir altı verdi şu an bana, hissettim. Bir de iki hissettim ya.
Pofuruk seni sınırsız mı banladı? Ha, hallederiz ya kardeşim. Hallederim on on beş dakika sonra. Şu upgrade bitsin de. Çitin dokuzun ederi var mı?
Acı yapıyormuş ya. İyi para yapıyor. Üstlük. Şeyle aynı gibi diyorlardı. V B ile aynı gibi diyorlar da.
Güzel.
Chat bir enerji verin. Chat buradan bir tane dokuz almamız lazım bizim.
Chat spamlayın amına koyayım. dokuz. Enerji verin.
Chat de, chat de düşüyor bizle birlikte.
Chat'in de modu düştü ama.
Aynen.
Aha. Chat bu gazla geçer.
Basıyorum abi.
Haydi bismillah. <laughs> on yazmış göt.
<laughs> Ver bakalım hadi. Oy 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 oy. Chat gidiyoruz chat.
Verdi mi acaba?
Yok yok. Son sürat gidiyoruz hacı.
Vermedi.
<laughs> Şarkı da çok manidar şu an arkada çalan.
Chat, V B'yi her zaman size bastırdım. Yine size bırakıyorum V B'yi.
Bak chatten yazsınlar. Aynı rakamı üst üste gördüğünde at.
Aha.
Ben öyle yapıyorum.
V, V B'yi, V B'yi ben hep onlara bastırıyorum.
Alıyorum bazen. V B'yi V B'yi.
Aynen.
Bakalım kaç yazıyor. Yüksek. En fazla kaç geçiyor? <clears throat>
dokuz gördüm. üç dokuz hep. Ama şimdi bozuldu ya. Chat üç, üç çok gördüm bak. üç yapalım bir tane.
yedi de çok var ya.
O zaman üç yedi yapalım.
üç de çok var, yedi de çok var.
Trina'yı aşağı mı koysam acaba?
Aslında değişik bir spot lan olabilir ha.
Vallahi yapalım. Trina'yı aşağı koyalım.
Hiç böyle item basmamıştım ben şu spotta.
Şey yer olarak, yer olarak mı diyorsun hacı?
Hadi geç ulan. Aynen aynen.
Ben bütün çoğu dokuz itemimin çoğunu burada bastım.
Yani güzel bir spot oldu.
H B'ye de Hellblood bastım geçen. Onu da burada bastım.
Çok uzak ya, ben genelde kullanmıyorum ama güzel yermiş. Haydi beyler. Haydi geçirin chat.
Hadi bakalım. Oh be chat, helal olsun lan.
Geçti mi?
Geçti kanka.
Oo, ne dedim? üç ile yedi ikimiz bulduk ama.
Güzel oldu. Güzel oldu.
<laughs> Helal lan chat.
Vallahi helal chat.
<clears throat>
İyi, bugün güzel bereketli geçti vallahi.
Nasıl hurafe yaptık ama?
Değil mi?
Güzel hurafe.
<laughs>
Harbi diyorum iyiymiş.
Vallahi helal olsun. Chat Muro sana da emeğine <laughs> sağlık vallahi.
Senin de emeğine sağlık.
<laughs>
Güzel.
Chat güzel oldu chat.
Duracağım mı?
Hacı durayım herhalde çünkü bak şöyle oldu. Ne bastık biz bugün? Bir Helenit sekiz bastık. O güzel item mesela.
Hı hı.
Ee, yine para yapıyor. Bir C D sekizi kendimiz bastık. Yani şu an kafa kafaya gibi falanım herhalde. Yani hepsi gitse bilmiyorum ama şu an açıkçası. Sen ne hisset?
Hepsi gitse kafa kafaya mı mısın?
Kafa kafaya olmasa bile maksimum bin lira zarar olur. O bile olmayabilir.
Yani bir tane item geçse anladım anladım ne demek istediğini.
A- a- içinden geçeriz yani. Ha şu anki...
Ya ben hangi kafadayım biliyor musun? Şimdi işine karışmak gibi olmasın da ben sen şimdi burayı gene dolduracaksın, tamam mı?
Aha.
Gene cebinden para çıkacak.
Tabii.
Giderse onlar da gidecek, anladın mı? <laughs>
Ya şöyle hacı, e, nasıl diyeyim sana? Şuradan bir item daha alsak mesela olay olur.
Geri kalanlar hepsi kar.
Full kar olur. Hani şu an çıksak da Helenit'le bunu koysan kalanları kar gibi oluyor üstüme. Ne kalıyor? sekiz, on altı, yirmi dört. E, buna da beşte hadi yirmi dokuz. altıda bunu yine otuz beş kırk G B en az kar oluyor şu an.
Şu an dursam mı?
Şu an dursam otuz beş kırk G B karım var.
Mantıklı bir şey yapmak lazım ya. <clears throat> Dur bir hesap yapalım. Bir yirmi geçmediğini farz et.
Aynen. Aynen.
kırk G B dedin değil mi?
Aynen.
Şimdi C'de geçsen on bin mi amına? sekiz bin mi? Ne kadar?
C'de mi?
Aynen. Pahalı mı C'de?
dokuzu üç buçuk. üç bin beş yüz falan.
Aa ucuzmuş lan. Dark Wayne gibi zannettim. yedi sekiz bin eder sandım ben. üç buçuk mu dokuzu?
Yok. üç buçuk falan yapıyor. Raptorları da biliyorsun piyasasını.
Raptor'la beş altıdan aşağı değil herhalde.
Aynen. Ki zaten bassak biz rapten götüreceğiz onları acı.
Bilmiyorum ki, karar senin ya. İçinden ne geçiyorsa onu yap ya bence.
Ne bileyim. <laughs> Ben de kararsız kaldım chat.
Ya bunun kötü yanı ne biliyor musun? Ben de mesela bozuk devam ediyordum.
Hı hı.
Hani item koyuyorsun ya yedi E P A, yedi Raptor, sekiz Shard vesaire.
E tabi bir ton para gidiyor.
Gene on G B, on beş G B daha piç olmuyor oradan.
Tabi.
Ya bence kırk G B karım varsa ben dur derim.
Değil mi?
Benim kendi fikrim. Bence kırk G B kar var zaten.
Muro bir manyaklık şöyle şöyle bir şey de yapabiliriz. Şu dördünü de rapten götürdüğümüzü düşünsene. <laughs> Çok saçma bir iş mi olur?
O yani aynı itemden üç tane oldu mu gidemiyorsun ya. Hızlı hızlı basıyorsun ya.
Git, gitmiyor mu? Hmm.
Bilmiyorum da şu an durulabilir, üç buçuk milyar kar var. kırk G B en kötü üç üç buçuk milyar kar var. Tabii senin bileceğin işte.
<laughs> Murat yapma. <laughs> Murat uyuma diyor.
Ben iyiliğini düşünüyorum senin şu an.
<laughs> Eyvallah kanka.